Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine doğadayız. Muhteşem güzel bir doğanın içerisindeyiz. Arkadaşlar sizle beraber bu güzel doğayı gezeceğiz. Nerede olduğumuzu bilenler şimdi hemen anlayacaktır. Bilmeyenler için de videoyla beraber anlamış olacağız arkadaşlar. Şu an çok güzel bir yere doğru ilerliyoruz. Şöyle birazcık aşağı doğru inerken kayalardan ineceğiz ve güzel bir manzarayı hep beraber izlemiş olacağız arkadaşlar. Şu an nerede miyiz arkadaşlar? Gülek Kalesi'ndeyiz. Ve Gülek Kalesi'nden o güzel, o muhteşem manzara izlemeye var mısınız? Şu an evet, Gülek Boğazı'ndayız arkadaşlar. Harika bir atmosfer, harika bir hava var. Evet, şöyle baktığımız zaman her yer kayalık, zorlu şartlar ve büyük mücadeleler sonucunda ele geçirilmiş vatan toprakları arkadaşlar. Çok güzel. Evet, şöyle birazcık daha devam edecek olursak yine doğayı birazcık inceleyelim arkadaşlar. Doğayı inceleyelim. Şöyle çok güzel çiçeklerimiz burada bizi yine karşılıyor. Arkadaşlar çiçeklerin esintisinden belki fark edebiliyor musunuz bilmiyorum da bakın. Çok güzel bir esinti var. Şu ağaca arkadaşlar, şu güzelim ağaca bakın şöyle bakıyoruz. Şu güzelim ağaca ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an dallarını görüyor musunuz? Kök salmış. Kaç yıldan beri burada yaşıyor. Kökleri nereye kadar gidiyor? Bu ağaca arkadaşlar şu an sizin için sarılmak istiyorum. Ona burada bu geldiğim zaman zarfında sevgimi, evet, sevgimi vermek istiyorum. Seni çok seviyoruz. İnşallah ömrün burada uzun olur. Ve gelecek bütün nesillere nefes olursun. O güzelim ağacımızı yerinde yıllar sonra tekrardan gelecek olanlara bırakıyorum, emanet ediyorum. Öncelikle Allah'ımıza. Havaya baktığımız zaman havamız çok güzel, masmavi. Şu sağ tarafa doğru baktığımızda kapalı. Dağlık alanlar arkadaşlar sanki sisliymiş gibi. Evet. Muhteşem bir hava var. Sakinlik var. Dinginlik var arkadaşlar. Evet, çok güzel bir atmosfer var burada. Şöyle devam edip devam edip arkadaşlar o güzel, o meşhur ağacı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Evet, şu ağacın oradan manzaramızı izlemeye devam edeceğiz. Yolumuza devam ederken arkadaşlar şöyle yolların bizleri nerelere götürdüğünü görmüş oluyoruz. Harika bir hava gerçekten. Sizlere de gelip buralara böyle doğayı gezmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın burada da güzel, çok güzel bir çam ağacımız var. Bakın. Evet, sizin için Bakın dallarını oh, koparmadan kokusunu içimize çekmek için buradayız. Dallarını koparmıyoruz. Çok güzel. Devam edelim böyle. Yine evet, her zaman herkesin gelmek istediği, sevdiği, geldiği, fotoğraf çekildiği o güzel ağacın oradayız. Evet, çok güzel bir ağaç. Evet, çok güzel bir ağaç var burada. Tabii ki her zaman olduğu gibi ona sahip çıkmak bizim görevimiz. Evet. Aşağıdan kuş sesi geliyordu arkadaşlar. Evet. Evet, uçuyor. O kuşun da avcı bir kuş olduğunu söylemek istiyorum size. Çok güzel, muhteşem bir hava var. Bu dağlar, bu manzaralar kolay değil arkadaşlar. Zorlu şartlarda, zorlu şartlarda kazanılmış çok güzel yerler. Evet. Çok güzel yerler. İşte herkes doğanın içinde olmalı diyorum arkadaşlar. Doğanın tadını çıkarmalı diyorum. Evet. Muhteşem bir manzaramız var. Herkese keyifli, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Böyle güzel günlerin tadını çıkarmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi birazcık daha ilerleyip güzel manzaramızı tam da uçurumun kenarından sizlere göstermek istiyorum. Şöyle birazcık devam edelim ve doğamızı izleyelim arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Avcı kuş arkadaşlar aşağıdan bağırıyor. Sesi gelmeye devam ediyor. Avını yapıyor. Avlayacak kuşları arıyor. Böyle güzel bir manzarayı beraber izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar sakin ve sessiz çok güzel bir hava var. Doğamızı buradan, bu manzaradan hep beraber izleyelim. Birazcık da dikkatli olmakta fayda var. Neden diyecek olursanız şöyle güzel bir manzarayı uçurumun kenarından izlemiş oluyoruz. Ve sizler için arkadaşlar şu uçurumun kenarından güzel bir kare daha almak istiyorum. Evet. Buraya oturup buraya oturup şöyle şu güzel manzarada oturup şöyle uçurumun kenarından tarihe, maziye bakabilirsiniz. Yolculuk yapan insanların nasıl bir yolculuk yaptığını izleyebilir ve görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, buradaki atmosferi şöyle anlatmak istiyorum size.
Serin, sessiz ve sakin. Çok güzel. Kuş sesleri. Az önce sincap gördüm. Doğanın her şeyi normal. Hatta ve hatta arkadaşlar bakın şuraya bakın. Bakın şimdi şuradan bir tünel geçiyor. Görüyorsunuz değil mi? Canlılar o taraftan bu tarafa geçsin diye oraya zarar verilmemiş. Bakın çok güzel bir yapı, çok güzel bir düşünce. Hayvanlar bu tarafa geçip av, avlanırken, gezerken doğasında çok güzel bir tünel olmuş orada. Evet. Şöyle devam ettiğimiz zaman sarp kayalıkları, zorlu arazileri kesinlikle ve kesinlikle görüyoruz. Ben de böyle güzel yerleri tabii ki gezmeyi seviyorum. Sizlere de göstermeyi de gerçekten canı gönülden istiyorum. Şu an şu manzara arkadaşlar her şeye değer bakın. Görüyorsunuz değil mi? Arabalar nasıl gidiyor. Ve sonunda geldik arkadaşlar. Evet, o kayalara dokunuyoruz. Doğayı hissediyoruz. Bakın şuradaki çiçekler burayı sahiplenmiş. Ailesi burası. Ve biz de bu güzel doğanın, bu güzel manzaranın tadını çıkarırken hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Dünyanın neresinden beni izliyorsanız doğanın içinden sizlere sevgilerimi gönderiyorum. Hangi şehirde, hangi köyde, nerede yaşıyorsanız. Sevgiler, selamlar olsun. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın. Arkadaşlar kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni ve muhteşem doğa videolarından haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.